Hızı saatte 1200 metre olan bir aracın 240 dakikada aldığı yol kaç kilometredir? Aracın hızının saatte 1200 metre olması 1 saatte 1200 metre yol aldığı anlamına gelir. O halde 1 saatte yani 60 dakikada 1200 metre yol alıyorsa şu şekilde bir orantı kurabiliriz. 60 dakikada 1200 metre yol alıyorsa 240 dakikada ne kadar yol alır? X dersek 240 60'ın 4 katı, burasının 4 katına çıktığını görüyoruz. O halde süre 4 katına çıktığına göre alınan yolun miktarı da 4 katına çıkacaktır diyebiliriz. O halde x eşittir 1200 çarpı 4'ten 4800 metre yol alır. Bize kaç kilometre yol aldığı soruluyor. 1 kilometrenin 1000 metre olduğunu biliyoruz. O halde 1 kilometre 1000 metre ise 4800 metre kaç kilometredir şeklinde orantı kurabiliriz. Buradan 1000 çarpı y eşittir 4800'den eşitliğin her iki tarafından birer tane sıfır attık. Birer tane daha atarsak y eşittir 48 bölü 10. Bunu da ondalıklı biçimde ifade etmemiz gerekirse 4,8 kilometre yol alır diyebiliriz. Ya da 48 bölü 10'u 2 ile sadeleştirdiğimizde 24 bölü 5 kilometrede diyebiliriz. Bir araç saatte 60 kilometre hızla hareket ederse tam zamanında buluşma noktasında oluyor. Aynı araç saatte 80 kilometre hızla hareket ederse buluşma noktasına 5 saat erken varıyor. Buna göre aracın bulunduğu nokta ile buluşma noktası arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Aracın bulunduğu nokta ile buluşma noktası arasındaki uzaklık x kilometre olsun. Bize de bu soruluyor. Bu konunun en temel formülü olan yol eşittir hız çarpı zamandan aracın 60 kilometre hızla hareket ettiği kısmın denklemini kurarsak yola x demiştik. X eşittir hızı 60 çarpı buluşma noktasında tam zamanında oluyormuş.
Bu süreye de t diyelim. Yola çıktığı andan buluşma noktasına varıncaya kadar geçen zamana t dedik. İkinci durumda, yani aracın hızının 80 km olduğu durumun denklemini kuralım. Yol yine aynı, x kilometre eşittir. Aracın hızı 80 çarpı bu sefer buluşma noktasına 5 saat erken vardığı ifade edilmiş. O halde öncesine t saat demiştik. O halde bu 5 saat erken vardığına göre zamanı 5 saat daha azdır. Yani t eksi 5 diyebiliriz. Buradan sağ taraftaki iki ifade de x'e eşit olduğuna göre bu ifadeleri birbirine eşitleyebiliriz. Böylece 60 çarpı t eşittir 80 çarpı t eksi 5'ten 60 ve 80'in ikisini de 20'ye bölersek 3, 20'ye bölersek 4, 3t eşittir 4t eksi 20'den t eşittir 20 olur. Biz x'i arıyorduk. O halde denklemlerden herhangi birinde t yerine 20 yazarsak birinci denklemde yazdığımızda x eşittir 60 çarpı 20'den yolun 1200 kilometre olduğunu elde etmiş oluruz. Bir araç iki kent arasındaki yolu saatte ortalama 40 km hızla gidip hiç mola vermeden saatte ortalama 30 km hızla dönerek yolculuğu toplam 14 saatte tamamlıyor. Buna göre bu iki kent arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Araç A kentinden B kentine gidiyor olsun. Giderkenki hızı için saatte ortalama 40 km ifadesi kullanılmış. Gidiş hızı ortalama 40 km bölü saat. Dönüş hızı için de saatte ortalama 30 km ifadesi kullanılmış. O halde dönüş hızı ortalama 40 km bölü saat. Ve toplam yolculuğunun 14 saat sürdüğü ifade edilmiş. O halde gidiş yolculuğu t saat sürmüşse dönüş yolculuğu da 14 eksi t saat sürmüştür. Buna göre bu iki kent arasındaki uzaklık kaç kilometredir? İki kent arasındaki uzaklığa x diyelim. X kilometre. Aracın hem gidiş hem de dönüş için denklemlerini yazalım. Yol eşittir hız çarpı zamandan ilk olarak gidiş için denklemini yazarsak x kilometre yol gitti. Hızı 40'tı. Çarpı ve yolculuğu t saat sürmüştü. Çarpı t. Dönüş için denklemini yazarsak yine B kentinden A kentine dönüyor. Yol x kilometre eşittir. Hızı 30 çarpı yolculuğun süresi 14 eksi t saat.
Burada sağ taraf ve sol taraf iki ifadede x'e eşit olduğuna göre bu ifadeleri birbirine eşitleyebiliriz. O halde 40 çarpı t eşittir 30 çarpı 14 eksi t. 40 ve 30'u birer sıfırını sadeleştirirsek 4t eşittir 42 eksi 3t'den 7t 42, buradan da t 6 olur. Denklemlerden herhangi birinde t yerine 6 yazarak x elde edebiliriz. Birinci denklemi tercih edersek x eşittir 40t idi. O halde burada t yerine 6 yazarsak 40 çarpı 6'dan bu iki kent arasındaki uzaklığın 240 kilometre olduğunu elde etmiş oluruz. Bir araç gideceği yolun 1/4'ünü gittikten sonra 75 kilometre daha yol aldığında gitmesi gereken yolun yarısını gitmiş oluyor. Buna göre bu yolu 30 km bölü saat hızla kaç saatte alır? Burada paydada 4, burada da yolun yarısı ifadesi kullanıldığı için yolun yarısını 1/2 olarak düşündüğümüzde paydada 2 olduğu için 4 çarpı 2 8 olduğundan yolun tamamına 8x diyerek başlayalım. Gideceği yolun tamamı 8x olsun. Önce gideceği yolun 1/4'ünü gidiyor. Yol 8x olduğuna göre 1/4'ü 8x çarpı 1/4'ten 8 ile 4'ü sadeleştirdiğimizde 2x olur. Önce 2x gidiyor. Sonra 75 kilometre daha yol aldığında bunu da gösterelim. 75 kilometre daha gitti. Gitmesi gereken yolun yarısını gitmiş oluyor. Gitmesi gereken yola 8x demiştik. O halde bunun yarısı 8x bölü 2'den 4x gitmiş oluyor. O halde şu ana kadar geldiği yol gitmesi gereken yolun yarısı yani 4x oldu. O halde buradan 2x artı 75 eşittir 4x yazabiliriz. Böylece 2x eşittir 75. Buradan da x eşittir 75 bölü 2 olur. Yolun tamamına 8x demiştik. Burada x gördüğümüz yere 75 bölü 2 yazarsak 8 çarpı 75 bölü 2'den yolun tamamı 8 ile 2'yi sadeleştirdik 4. 4 çarpı 75'ten 300 kilometre olur.
Bu yolu 30 km bölü saat hızla kaç saatte alır? O halde yol eşittir hız çarpı zamandan yol 300 km. Hızı içinde 30 km ifadesi kullanılmış. 30 km bölü saat. 30 çarpı kaç saatte gider? Zamanı da t diyelim. Buradan t eşittir 10 olur. O halde 10 saatte alır.